Savaş alanındasın ama bu sefer bir savaşçı değil, bir cerrahsın. Savaş yeni bitmiş, yaralılar yerde, bağırışlar arasında sana doğru taşınıyor. Orta Çağ'da bir cerrah olsaydın hastalarla nasıl ilgilenirdin? Ok, kılıç ve mızrak yaraları en yaygın sorunlardı. İlk hedef kanamayı durdurmaktı. Bez, deri kayışlar ve turnikelerle damarlar sıkılırdı. Kan kaybı çoğu zaman yaradan kaynaklı değil, geç müdahale yüzünden öldürürdü. Temizlik yoktu ama tamamen yok da değil. Yaralar şarap, sirke veya kaynatılmış suyla yıkanırdı. O zamanlar mikrop, bakteri gibi kavramlar yoktu. Bunun amacı kiri temizlemek. Bal ve hayvansal yağlar yaranın üstüne sürülerek enfeksiyonun geciktirilmesi amaçlanırdı. Ameliyat gerekiyorsa en önemli şey hızdı. Anestezi yoktu. Bazen alkol veya afyon içirterek yaralıya müdahale edilirdi. Bazen sadece iki asker ile yaralı sabit tutulur ve bağırışlar içinde gerekli işlem yapılırdı. Bir uzuv kurtarılamıyorsa testere devreye girerdi. İyi bir cerrah bir bacağı birkaç dakika içinde kesebilirdi. Çünkü süre uzadıkça hastanın şoka girme ihtimali yükselirdi. Aletler basitti ama ölümcüldü. Bıçaklar, pensler, kancalar hepsi demirden, çoğu tekrar tekrar kullanılırdı. Cerrahların itibarı ne kadar az hastanın öldüğüyle değil, ne kadar hızlı çalıştıklarıyla ölçülürdü. Ama her şey karanlık değildi. Alanında iyi olan cerrahlar savaşlar kadar değerliydi. Bazı ordular tecrübeli sağlıkçıları özellikle korurdu. Çünkü bir asker iyileşirse tekrar savaşabilirdi. SavaşAlanında kılıç sallamıyorsun ama verdiğin her karar bir hayatı kurtarıyor ya da kaybettiriyor. Peki sen Orta Çağ'da cerrah olmak ister miydin? Yorumlarda yazmayı unutma.